Oğlunun ben dağa çıkar kurtulurum diyerek bir yol.
Akşehir'de eğitim veren Vahap Gazi 4-6 yaş Kur'an kursu güzel bir etkinliğin altına imza attı. Öğrencilerin hazırladığı Medeniyetimizle Değerleniyoruz sergisi büyük beğeni topladı. Sergide ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan başlayarak Kur'an-ı Kerim'de kıssaları anlatılan peygamberler ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın hayatlarındaki önemli noktalar maketlerle tasvir edildi.
Akşehir Müftülüğü Vahap Gazi 4-6 yaş Kur'an kursu öğrencileri olarak 8 ay boyunca yaptığımız eğitimi, sunumunu, maketlerini, metotlarını arz etmek istedik halkımıza. Peygamber Efendimizin hayatı, peygamberlerin hayatlarından, İslam bilginlerinden, gönüllerlerinden, milli mücadele kahramanlarından, Osmanlı sultanlarından çocuklarımıza maketlerle, drama yöntemiyle bizzat içine alarak o ana giderek çocuklara daha somut bir şekilde o anı anlatmaya çalıştık.
Sergide ayrıca tarihe adını yazdırmış olan insanların hayatları ve Türk tarihindeki önemli olaylar da maketlerle sergileniyor.
Saf, tertemiz o dimağ, o gönüller ne verirsek alacak konumdalar ve biz bunu daha doğru yöntemlerle, daha doğru rol modellerle, daha güzel bir şekilde çocuklarımıza en güzel yöntemlerle aktarmaya çalışma çabasında böyle bir eğitim yapıyoruz biz 9 yıldır.
Sergiyi ilçe müftüsü Ahmet Müjdeci ile birlikte gezen Akşehir Belediye Başkanı Salih Akkaya da öğrencileri tebrik etti.
Allah'ın izniyle ülkemizin geleceği emin ellerde. Çok böyle zımba gibi bir nesil geliyor. Biz bu nesli de böyle güzel materyallerle işlersek, o ham maddeyi en güzel şekilde işlersek, özellikle bu Diyanet Teşkilatımızın 4-6 yaş Kur'an kursları bu anlamda çok önemli.